Ağustos ayında başlayan Sındırgı'daki deprem ikizleri, bundan çok da önce Sındırgı Aspartisi çevresinde bugün olan, bu akşamüstü olan artçıların olduğu yerde olan depremlere bakarak Sındırgı'da risk olduğunu, deprem olacağını vurguladığımız zaman Sındırgı bilinmeyen bir bölgeydi. Ama orada altı nokta birlik depremden sonra o bölgeye yeterli Sındırgı'nın altına otuz derece eğimle giden Sındırgı Dağı taban bloku iken öndeki Sındırgı onun üzerine kayarak deprem oluşmuştu. Ve fakat oluşan artçılar bu bölgede yeterli bir dizilim göstermediği için e, göstermemişti. Güneye doğru, dağlara doğru Sındırgı dağları üzerinde Listirik fay kuşağına doğru ilerleyen bir artçılar yeni ikinci depremin öncüleriydi. Ve bu öncüler sonra giderek güneydoğuya doğru ilerleyerek Yüreğir'e doğru ilerleyen ve hatta bu depremler son olan beşlik depremle de yeni bir üçüncü bir deprem merkezi oluşturabilir mi şüphesiyle incelediğimizde depremleri bütünüyle bu bahsettiğimiz ya, yayla bayıra doğru ilerlemediği, kuzeyde büyük dağ dere ile güneyde Yüreğir arasında kalan bir kümelenme oluşmuştu bugünkü gündüzde gördüğümüz dünkü depremlerle beraber. Ama üçüncü bir kuşağa gitmiyordu. Fakat akşamüstü olan Sındırgı kuzeyinde e, hatta Alaca Atlı'nın kuzeyindeki olan depremler iki tarzda yorumlama olanağını verdi bize. Bir, Sındırgı fayının Ağustos'taki kırılan fayın e, fay düzlemindeki artçılarıydı. Fakat bunun batıya doğru ve kuzeybatıya doğru yerleş uzanımı o bölgede e, ki bir kırılmayan segmentin olabileceği düşüncesini e, düşündürdü. Ve bu beşlik deprem, beş nokta beşlik deprem üç kilometre çapında yaklaşık on kilometre karelik bir alan yırtılmasıydı. Bu Sındırgı'da iki yüz kilometrelik bir alan yırtılmıştı. Ve bu yırtılan bu alan üzerinde yetersiz atımla e, kalan bölgelerde stres yamalarında olan bir artçı olarak e, Ağustos ayında gerçekleşmeyen artçılar olarak önümüze çıktı. Batıya doğru yönelerek e, gelişmesi orada bir segmenti de hareket ettirebilir mi düşüncesini geliyor. Ve bu segmentte burada altının altında belki bir deprem yapabilir. Ama esas olarak Sındırgı'da Ağustos ayında kırılan altı nokta birlik, altı nokta ikilik depremin ge- gerçekleşmemiş, geç kalmış artçıları konumunda durmaktadır. Onun batısındaki kesimde ise Alaca hattının kuzeyinde de e, böyle bir depremsellik olarak Sındırgı fayının kırılmayan kesim olduğu gibi buradaki bu e, küçük fay segmentinde de bir yırtılma olabilir düşüncesine getirmiştir. Bu anlamda bu deprem Bigadiç'te ve Sındırgı kuzeyinde daha şiddetli hissedilmiştir. Diğer güneyindeki depremler, daha doğru giden kesimler Sındırgı şehrinden uzaklaştığı için şehir altında olmadığından e, bu olan artçılar Sındırgı fayının çevresinde olan yırtılmaları göstermekteydi. Bu yukarıdaki haritada gördüğünüz gibi belirlenen ana hat Sındırgı'nın batısında Alaca adlı hattından Sındırgı ve Sındırgı'dan güneye doğuya doğru Yüreğir'e doğru uzanan bir hatta e, segmentsel olarak kırılmalar oluştu. Bunu daha detaylı bir haritada birbirini aşmış, eklenmiş bir fay serisinde oluşmaktadır. Burada yalın olarak e, fay uzanımı ve bu fay uzanımının segmentlerini birleştirerek anlaşılır biçimde göstermek üzere on Ağustos'tan bu yana dört üzerindeki depremleri de birlikte işleterek Sındırgı depremini daha iyi anlamamız için bir sunum, bir video oluşturduk.